Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Kamil şekilde şükredenlerin hamdıyla Allah'a hamd, salat ve selam hamd edenlerin en faziletlisi, Rasullerin efendisi, muttakilerin imamı ve günahkarlara şefaatçi olan Efendimiz Muhammed'e olsun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Muhammed'in Mustafa'nın mevlidini anmakla ona karşı duyduğumuz hasret ve sevgi daha da çoğalıyor. O, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Haşim kabilesinden Abdullah'ın oğlu Muhammed'dir. Efendimiz Muhammed'i Yüce Rabbimiz alemlere rahmet olarak göndermiş, onu seçkin kılmış ve onunla elçiliği ve peygamberliği sona erdirmiştir. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam peygamberlerin en yücesi, en eftali ve sonuncusudur. O sallallahu aleyhi ve sellem yaratılmışların en hayırlısı, bütün imamların imamı, dünyaya gelenlerin en şereflisidir. O methedilmiş ve kendisine en büyük havuz verilmiş Nebi ve Resul'dür. O en yüce ahlak sahibi ve şefaat edenlerin ilkidir. Onun şefaati şefaatlerin en büyüğüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde mana olarak şöyle buyuruyor. Kıyamet günü Adem oğullarının efendisi benim. Tabii ki bu sözü söylerken hiçbir övülme olmaksızın söylüyor. Çünkü alçak gönüllerin en alçak gönüllüsü, mütevazisi, güzel ahlakların en güzel ahlaklısı odur. Allahu Teala Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını, onun ahlakının yüceliğini yüce kitabımız Kuran-ı Kerim'de övmüş ve methetmiştir. Ayeti kerimede mana olarak sen elbette yüce bir ahlak üzeresin buyurmaktadır. Ve Rabbimiz yine mana olarak şöyle buyuruyor. Biz seni alemlere ancak bir rahmet olarak gönderdik. Bu hitap elbette ki yaratılmışların en üstünü ve en faziletlisi olan Efendimiz Muhammed'edir.
Hatta Yüce Rabbimiz onun hayatına yemin etmiştir. Mana olarak geçer ki senin hayatına andolsun ki onlar zulümleri içinde sarhoş gibi bocalayıp duruyorlardı. Kimler? İmandan önceki insanlar. İman etmeden önceki hallerini Allahu Teala bu şekilde ayet-i kerimede bildiriyor. Ve onun gelişiyle insanların iman nuruna ererek hayatlarını kazandıklarını bildirmektedir Yüce Rabbimiz. Bütün peygamberler Efendimiz Muhammed gelecek diye ümmetlerine haber vermişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatları Allahu Teala'nın indirmiş olduğu kitaplarda zikredilmiştir. Yalnızca yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de değil, ondan önceki peygamberlerin kitaplarında da hepsi hak kitaptır. Tevrat olsun, İncil olsun, Zebur olsun, bunların hepsinde Peygamber Efendimiz Muhammed'in geleceği ve onun üstün ahlaklı olduğu ve hangi sıfatlara sahip olduğu bildirilmekteydi. Ve onun insanlar tarafından eziyetle karşılaştığında ancak ve ancak hilminin, yani yumuşak huyluluğunun arttığını da o kitaplarda Allahu Teala bildirmişti o peygamberlere. Yani burada örnek alacağımız bir durum vardır. Ne kadar zorluklarla karşılaşsak da, sıkıntılarla, belalarla, dertlerle karşılaşsak da örneğimiz her konuda olduğu gibi bu konuda da nasıl olacak? Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yapmış olduğu gibi. Yani hikmetli bir davranışla, kalplerimizdeki davranışımızın yumuşaklılığıyla, hilmimizin yumuşaklılığıyla ne yapacağız? Karşılık vereceğiz. Resulullah'ın teninin rengi beyazdı. Hani ne dedik? Kitaplarda sıfatları geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de de Yüce Rabbimiz onu methederek övgü dolu sözlerle bizlere onu ayet-i kerimelerle tanıtıyor. Hadis-i şeriflerde, sahabelerin sözlerinde Efendimizin üstün ahlaka ve üstün sıfatlara sahip olduğu geçmektedir. İşte bunlardan birkaç cümle olarak zikredeceğimiz şunlardır. Resulullah'ın teninin rengi beyazdı. Yüzünde güzelliği artıran hafif bir kırmızılık vardı. İnsanlar onun yüzüne baktığında yüzünün nur saçtığını görürlerdi. Sanki aydınlık saçan bir fener gibi. Konuştuğunda ağzından nur çıktığı görülürdü. Sevindiğinde bütün yüzü aydan bir parçaymış gibi parlardı. Terlediğinde teri inci tanelerini anımsatırdı. Hatta bu inci tanelerini anımsatan ter hakkında şöyle bir durum söz konusu olmuş, vuku bulmuştur. Günün birinde sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ummu Süleym'in evinde uyurken Ummu Süleym geldi ve Peygamber Efendimizin akan inci gibi ter tanelerini bir tasta, bir kapta toplamaya başladı.
Resulullah bunu görünce ne yapıyorsun ey Ummu Süleym diye sordu. Ummu Süleym ise o inci gibi ter tanelerini çocukları için sakladığını bildirdi. Ne için saklar değerli kardeşler, değerli misafirler? Elbette ki bereketlenmek için. Burada da bereketlenmenin caiz olduğuna bir işaret vardır. Neden? Çünkü bunun akabinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, mana olarak isabet ettiniz. Yani güzel bir iş yaptınız diyor. Tabii ki sahabeler Resulullah ve onun saçı, teri ve abdest suyu gibi eserleriyle hem hayatında hem de vefatından sonra bereketlendiler. Çünkü Peygamber Efendimiz onlara bu amelin caiz olduğunu öğretmişti. Bunlardan bir misal ise veda haccında gerçekleşen şu olaydır. Veda haccında Peygamber Efendimizin hac yaptığında Resulullah mübarek saçlarını tıraş ettirmiş ve sahabelere dağıtmıştır. Sahih Müslim ve İmam Ahmed'in Musned'inde Enes bin Malik'in şöyle dediği rivayet olunur. Bu olay ile alakalı. Ben etrafını sahabeler sarmış Resulullah'ı ve onu tıraş eden berberi gördüm. Sahabeler Resulullah'ın bir tek saçını bile yere düşürmemeye gayretliydiler. Yere düşmeden onları topluyorlardı. Saçlarını elleriyle yakalarlardı. Resulullah'ın hayatında ve vefatından sonrasında bereket vardır değerli misafirler. Günümüze kadar devam eden onunla ve onun eserleriyle bereketlenme sünnetini bize öğreten yine bizzat kendisidir. Değerli Müslümanlar, Mevlid-i Şerif kutlamasını inkar edenler vardır bu zamanlarda. Şu anki yapmış olduğumuz bu güzel ameli, hayırlı ameli, bol hayır, hasenat, ecir, sevap olan şu güzel topluluğu güzel görmeyen insanlar vardır. Mevlid-i Şerif kutlamasını inkar edenler vardır. İnkar etmelerine rağmen, bu insanların olmalarına rağmen biz hak ehli, yeryüzünde yaşayan bütün Müslümanlar gibi İslami Hayır Projeler Cemiyeti olarak kitap ile sünnete iman edenler mutlaka insanlara Peygamber Efendimizin Mevlid-i Şerif kutlamasının meşruiyetini beyan etmemiz gerekir. Bu çünkü güzel olan, sevilmiş olan amellerdendir. Ayrıca Müslümanlara Mevlid-i Şerif okumayı yasaklayanların ve onları ezandan sonra Peygamber Efendimiz'e aşikar olarak açıktan salavat getirmekte engellemeye çalışanların hiçbir delili yoktur.
Onların yaptıkları ancak kendi görüşlerini bildirmektir ve ellerinde Kur'an-ı Kerim'den veya sünnetten hiçbir kanıt bulunmaz. Ama şu yapılan hayırlı amelin Kur'an-ı Kerim'de olsun, hadis-i şeriflerde olsun güzel bir amel olduğuna işaret eden sözler vardır. Biz bu insanların söylediklerine önem vermeyiz. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de mana olarak şöyle buyuruyor. Dikkatli bir şekilde dinleyelim değerli misafirler bu ayeti kerimeyi. Mana olarak geçiyor ki, onlar ki yanlarında bulunan Tevrat ve İncil'de ismini yazılı buldukları ummi peygamber, o Resul'e tabi olurlar. O Resul kendilerine iyiliği emrediyor. Onları fenalıktan alıkoyuyor. Onlara temiz şeyleri helal kılıyor. Kötü şeyleri de üzerlerine haram kılıyor. Onların ağır yüklerini üzerlerindeki bağları indiriyor. Ve onlar ki ona, yani Resul'e iman ederler, kendisine tazim ederler, ona yardım ederler ve kendisine indirilen Kur'an'a tabi olurlar. İşte ayeti kerimenin başında geçen onlar ki ibaresi şu kelimeyle sonlanıyor. İşte bunlar kurtulanlardandır, saadete ulaşanlardır, kurtuluş necat ehlindendir. Değerli misafirler, ayeti kerimede kendisine tazim ederler diye geçiyor. İşte bu kelimenin İslam alimlerinin görüş birliğiyle onu tazim edin, yani onu yüceltin anlamında olduğu geçmektedir. Peygamber Efendimizin mevlidini kutlayarak onu övmekte sakıncalı ne olabilir ki? Görüyorsunuz ki şurada Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladık. Peygamber Efendimiz'i metheden sözlerle, kasidelerle devam ettik. Peygamber Efendimiz'e olan sevgimizi küçük kardeşlerimizin dahilinde güzel bir programla ortaya çıkardık. İkramlar oluyor, yemeler, içmeler oluyor ve sonunda hayırlı bir şekilde Müslümanların hayrı için dua ile programımız kapanacaktır. Bunun neresinde bir kötülük olabilir ki? Soruyoruz o insanlara. Müslümanlar Mevlid-i Şerif'i kutlamayı 800 seneden bu yana her sene yapıyorlar aralıksız bir şekilde. Bizler de Müslümanların adeti olarak Peygamber Efendimiz'i methetmeyi, onu sözlerimizle övmeyi, amellerimizle ona olan sevgimizi göstermeyi bir adet haline getirmiş, güzel amellerden saymış, her sene olduğu gibi bu senede bu programı yapmaktayız. Bu sadece bizim yaptığımız bir program değil, sizin de katılımınızla tamamlanan bir programdır. Bu amelle Peygamber Efendimizin Mevlid-i Şerifini Anma programıyla, bu amelle muhaddisler, fakihler, sofiler, müfessirler gibi Müslümanların alimleri ve aynı şekilde alim olmayanları da razı olmuşlardır. Yani bu amelin güzelliğini zikretmişlerdir. O halde tevessülü inkar edenler Resulullah'ın mevlidini kutlamayı neden yasaklarlar? Tevessül, Peygamber Efendimiz'i vesile ederek bir hayra ulaşmak veyahut da bir zarardan kendimizi Allahu Teala'nın korumasını dilemektir. Değerli Müslümanlar, selefi salih ve onlara güzel bir şekilde tabi olanlar tenzih ehlidir. Yani onlar Allah'ın yaratılmışlara benzemediğine inanırlar. Ancak o tevessülü inkar edenler medyada çok görülür ve insanlara ücret almadan kitaplarını dağıtırlar. Onlar ümmet için büyük bir beladır. Evet, büyük bir beladır. İşte onlar Yüce Rabbimize suret ile şekil verdikleri için Allah'a sövmüş oluyorlar. Allah'ı bir şeye benzetiyorlar. Onlar Peygamber Efendimiz'i hafife alırlar ve ümmeti kafir sayarlar. Allah bizleri o insanların şerlerinden korusun. Evet, onlar Allah'ın arşı alanın üzerinde oturduğuna iman ederler. Bir yaratığın sıfatına, insanın hayvanın sıfatına benzeterek Allahu Teala'yı insanlar gibi, hayvanlar gibi oturmakla nispet eder, sıfatlandırırlar. Halbuki bütün Müslümanların itikadı Allah'ın mekandan münezzeh olduğunu bildirmektedir. Peygamber Efendimiz'i ister def ile olsun, ister olmasın, ister camide, ister caminin dışında böyle bir salonda gibi övmek caiz ve sevap kazandıran bir ameldir değerli misafirler. Abartarak dinin bildirmiş olduğu sınırları aşmamak suretiyle Peygamber Efendimiz'i elbette ki övmek caizdir ve güzel bir ameldir. Lakin bazı insanların Resulullah'ı övmeye çirkin sözler eklemeleri kötülenmiş ve dine aykırıdır. Mevlid Ebu'l Vefa isminde bir kitap vardır değerli misafirler. Ve onda şöyle geçmektedir. Bu aslı olmayan, batıl olan bir sözdür. Diyorlar ki Allah Muhammed'in nurunu kendi nurundan yaratmıştır. Haşa. Allahu Teala'nın nur olduğunu, ışık olduğunu söylüyor ve Allahu Teala'nın bölünerek o nurun bir parçasından haşa Peygamber Efendimiz Muhammed'in olduğunu söylüyor. Bu ehl-i sünnet inancına, bütün Müslümanların inancına, akidesine zıttır, aykırıdır. Bu ibarenin zahiri, dış görünümü haşa Allah'ın zatının bir ışık olduğudur. Ve Allah'ın kendinden bir parça alıp ondan Muhammed'i yarattığıdır ki bu ehl-i sünnet inancına aykırıdır. Böyle bozuk bir inanç üzerinde olan bir kimse kesinlikle ben Müslümanım da dese, günde 1000 defa la ilahe illallah da dese, adı Muhammed de olsa Müslüman değildir. Çünkü itikadında, kalbinde bozuk bir inanç beslemiştir.
Aynı şekilde bu sözün benzeri Mevlid-i Arus isimli kitapta da mevcuttur. O kitapta da Ka'bul Ehbar'dan yalan söyleyerek haber verilir. Derler ki Allah nurundan bir parça alıp o parçaya Muhammed ol dedi ve o parça Muhammed oldu. Bu da değerli misafirler İslam dininden çıkartan bir sözdür. Çünkü Allah ışık değildir ve ışığa benzemez. Allahu Teala yaratmış olduğu hiçbir yaratığa benzemediği gibi onların sıfatlarıyla da sıfatlanmaz. Değerli misafirler, bu kutlamayla bütün insanlara ve cinlere gönderilen Peygamber Efendimiz Muhammed'i anıyoruz. O iyiliği emretmiştir ve kötülüğü yasaklamıştır. O Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara merhametli olmayı öğretmiştir. Peygamber Efendimiz'i çokça zikredip hayatını incelemeyi sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü onun hayatı ibret alınacak derslerle doludur. Ey iman edenler! Peygamber Efendimiz'e çokça salatu selam getirin. Çünkü salatu selamlar ona ulaştırılır ve Peygamber Efendimiz de selamınıza, salat-ı şerifenize karşılık verir. Ve güzel bir ameldir, sevap elde edilen bir hayırlı hasenedir. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Boşluğu bu şekilde doldur.